Şimdi bugün normalde çok video izlemeyecektim ama bana dediler ki abi böyle bir seri var, bir izle. Böyle bir mevzu varmış Hugola'nın kanalında. Böyle bir video atmış. Ondan sonra onun da gizemi çözülmüş. Ne olduğunu bilmiyorum, öyle dediler. Gelin bakalım. Bir reklam.
İnönü zaferinin
Abi Pengos'a ne oldu? Harbi la, Pengos'a ne oldu ya? Tamam tamam, eyvallah, teşekkür ederim. Hadi şuna izleyelim, şuna odaklanalım.
Affedersiniz. Sayın seyirciler, Yüce Türk milleti sonsuza dek şahlanarak düşmanlarını bozguna uğrattığını belirtti.
Bu ne ya?
İlk orta lisenin tüm öğretmenleri. Yarın güneş alın.
Ben bir bok anlamadım şimdi. Bu videosunun olayı varmış. Neymiş bakalım.
22 Ocak 2023'te Hugola'nın YouTube kanalının fotoğrafı ve banner'ı aniden değişince herkes ilk olarak kanalın çalındığını düşündü. Ama daha fazlası da vardı. Aynı şekilde kendisinin YouTube kanalında 10.04.1997.avi isimli bir video yayınlandı. Bu videoyu izleyenlerin çoğu ne izlediklerine bir anlam veremedi. Çoğu kişi yorumlarda Hugola'nın kanalının çalındığını düşünmüş ve bir çoğunlukta videonun gizemini çözmeye çalışmış. İlk önce bu videonun kendisine bir bakalım. Videonun çoğunluğunu TRT'nin 1985 yılındaki reklam kuşağı oluşturuyor. Şimdi videoya parça parça bakalım. Videonun ilk saniyelerinde karşımıza çeşitli ve hareketli motifler çıkıyor. Eski reklamların aralarında sürekli bu tarzda dönen spiraller ve motifler bulunuyordu. Aynı şekilde kanalın fotoğrafı ve bannerında da bu motifler bulunmakta. Bu motiflerden hemen sonra karşımıza haber sunan bir adam çıkıyor. Bu görüntü 1 Nisan 1989 tarihli TRT Haber Bülteni'nden bir alıntı.
Kurmox hoş geldin.
Ayrıca haber sunan adamdan hemen sonra gelen kısım da bu 1 Nisan 1989 tarihli TRT Haber Bülteni'nin bir parçası. Videodaki bu bir saniyelik bir cismin döndüğünü gördüğümüz kısım da Aymar isimli bir margarin markası reklamından kısa bir kesit.
Yemekler yapmak istediğiniz Aymar alın. Küçük bir mutluluk yaratın. Aymar, küçük bir lezzet farkı, küçük bir mutluluktur.
Hemen sonraki bir binanın, ofiste çalışanların, elinde bir nesne tutan kadının, dışarıda çalışan bir köylünün ve asker heykelinin bulunduğu kısım aynı şekilde TRT'nin 1985 yılındaki reklam kuşağındaki Ziraat Bankası'nın reklamından alınan kesitler.
Tamam yani o zamanların reklamlarından kesitleri koymuş.
Ardından Güneş Gazetesi'nin kısa bir reklamını görüyoruz. Bu reklamın sonlarında şöyle bir müzik duyuyoruz.
She's coming for you. Ne öyle bir şey vardı.
Öğretmenleri, yarın güneş alın.
Fakat reklamın orijinaline baktığımızda bu reklamda bir müzik olmadığını,
Nasıl ya, ben kendi götümden de mi uydurdum? Öyle bir şey duydum ben. She's coming for you. Bak. She will come diyormuş lan, tamam. She will come.
müziğin sonradan eklendiğini anlayabiliyoruz.
Öğretmenler, ilk orta lisenin tüm öğretmenleri, yarın mutlaka güneş alın.
Ve şimdi geldik bana göre videonun en korkutucu olan kısmına. Burada karanlık bir silüet görüyoruz.
Evet, gözü açılıyor, ondan sonra she will come diyor.
Ardından bir müzik eşliğinde silüetin gözlerinin az çok belirginleştiğini görüyoruz. Burada çalan müzik David Bowie'nin Aladdin Sane albümünün Lady Grinning Soul parçasının başlarından ufak bir alıntı. Bu reklamın orijinaline baktığımızda ise Aksu yünlü kumaş reklamı olduğunu görebiliyoruz.
Allah Allah.
Aksu, yünlü kumaş.
Aksu yünlü kumaş.
Videonun sonuna baktığımızda ise tıpkı videonun başında olduğu gibi birkaç hareketli motifle video sonlanıyor.
Bir reklam.
Bu video bir analog korku videosu. Tıpkı The Walten Files ve Mandela Kataloğu gibi. Ama bu video Türkiye'nin ilk analog korku videosu. Analog korku videolarını gerçekten çok
Analog korku videosu ne demek la?
seviyorum ve Türkiye'de ilk defa bir analog korku videosu yapan birini görmek beni mutlu etti.
Oğlum bu Hugola Illuminati'ye neyin mi dahil oldu? Hayırdır kardeşim? <laughs> Türkiye süper güç ha, ayağınızı denk alın ha. <laughs> Ne bu, ne demek bu ya?
Ne demek analog korku videosu?
Türkiye'de ilk defa bir analog korku videosu yapan birini görmek beni mutlu etti. Peki her şey bitti mi?
Korkunç bir şey yok ama korkunç gibi mi?
Hayır. Videonun açıklamasında Morse alfabesiyle yazılmış şifreli yazılar bulunmakta. Bu yazıların ilkini tekste çevirdiğimizde ortaya şöyle şifrelenmiş bir yazı çıkıyor.
Allah Allah, nasıl öyle bir şey var ya?
Hayır. Videonun açıklamasında Morse alfabesiyle yazılmış şifreli yazılar bulunmakta.
Ha, videonun açıklamasında.
Bu yazıların ilkini tekste çevirdiğimizde ortaya şöyle şifrelenmiş bir yazı çıkıyor. Buradaki kelimelerden en mantıklı olarak teslim ol yazısını çıkartabiliyoruz.
Telegram.
Fakat açıkçası buradan daha farklı şeyler de çıkabilir. İkinci Morse kodunu tekste çevirdiğimizde ise İspanyolca
Esrire Lavuz. Sizde gözükmüyor mu? Esrire Lavuz.
Esirhe la voz yazısına ulaşıyoruz. Bunu çeviriye attığımızda ise Türkçesinin sesini yayacağım olduğunu görüyoruz.
Muchachos.
Fakat tuhaf bir şekilde çeviri bu kelimede bir sorun olduğunu belirtti. Ve bunu mu demek istediniz diye sorarak önüme Escucha la voz yani sesi dinleyin yazısını getirdi. Acaba Google çeviride mi bir sorun var diyerek Morse kodundan çıkan Esirhe la voz yazısını diğer çevirilerden de çevirdim. Fakat hepsi Esirhe la voz yazısında bir sorun olduğunu söyleyerek bu kelimeyi düzeltmeye çalıştı. Burada bir tuhaflık olduğu her şekilde kesin. Bana göre açıklamalardaki bu Morse kodları videonun kendisinden daha gizemli ve ilgi çekici.
Muhammed Talha.
Gelelim videonun ismindeki tarihe. 10.04.1997. Bu tarihi videodaki kesitlerle bağdaştıracak bir şey bulamadım. Daha sonra ufak bir araştırmayla 10.04.1997 tarihinden kalma videonun ana konusuyla uyumlu Rusça bir televizyon reklamıyla karşılaştım. Fakat yine herhangi bir ipucuyla karşılaşamadım. Bu videoda sizlere Hugola'nın son videosunun tam olarak ne olduğunu anlatmaya çalışmak istedim. Umarım bu tarzdaki analog korku videoları ülkemizde daha çok yaygınlaşır. Bu video hakkındaki kendi teorilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Prime'ci 10 kişi abonelik hediye etmiş, eyvallah. Bir sikim anlamadım ben şu an hala. Şimdi bunun ikinci bölümü. Gizemi çözülmüş.
Bu videodan önce Hugola'nın 10.04.1997.avi isimli videosunu analiz ettiğim bir video atmıştım. Bu videodan sonra bu konu hakkında büyük ilerleme kaydettim. Ama ondan önce her şeyi tekrardan bir özetleyelim. Birkaç gün önce Hugola'nın YouTube kanalında 10.04.1997.avi isimli izleyen herkesi şaşırtan ve korkutan bir video yüklenmişti. Bu video TRT'nin 1985 yılındaki reklam kuşağından alınan kesitlerden oluşan ve içinde birçok gizemi barındıran bir analog korku videosuydu. Ve şimdiye kadar gördüklerimiz aslında buzdağının sadece görünen kısmıymış. Ben bu gizemi çözmek için buradayım. Başlamadan önce kanala hala abone değilsen abone olmayı unutma.
Tekrar izlemiyoruz. Bu ikinci bölümüymüş Johnny.
Gelelim yeni gelişmelere. Bu konuyla alakalı olarak Sun 90S isimli, tıpkı Hugola'nın yeni kanal fotoğrafında ve eski reklamlarda bulunan spiral desenli motif fotolu yeni bir kanala ulaşıyoruz.
O temiz reklam kasmış diyorsun da Hugola'nın zaten amına koyayım videoları deli gibi izlenen, çok güzel içerik çıkaran bir adam. Bu çocuğun zaten böyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Bir amacı var, farklı bir şey yapmaya çalışıyor. Temiz reklam kasmış ne demek amına koyayım? Adam zaten izlenen güzel içerikler çıkaran bir adam.
Peki bu kanala nasıl mı ulaştık? Bunun cevabı 10.04.1997.avi videosundaki Güneş Gazetesi reklamında bulunuyor. Hatırlarsanız reklam öğretmenlere yarın güneş alın diyordu.
Orta lisenin tüm öğretmenleri. Yarın güneş alın.
Buradan yola çıkarak 10.04.1997 tarihinden bir gün
E bugünün gazetesine bakın. Gazetesine bakın. Ben olsam mesela ilk gazeteye bakarım değil mi?
sonrasını yani 11.04.1997 tarihini arattığımızda Sun 90S kanalıyla karşılaşıyoruz. Kanalda bizi 3 adet video karşılıyor. Bunlardan ilki olan
Nasıl o kanalda karşılaştın? Nasıl o kanalı buldun ya? Bir dakika.
yola çıkarak 10.04.1997 tarihinden bir gün sonrasını yani 11.04.1997 tarihini arattığımızda Sun 90S kanalı
Ha, yarın dediği için yarını yazıyor.
ile karşılaşıyoruz.
Tamam.
Kanalda bizi 3 adet video karşılıyor.
Ha.
Bunlardan ilki olan 11.04.1997 isimli videoya baktığımızda kısa bir VHS görüntüsüyle karşılaşıyoruz. Videonun kendisinde önemli bir şey olmasa da açıklamasında bulunan binary kodlar bizlere büyük şeyler sunuyor. Bu videonun açıklamasında bulunan binary kodu text'e çevirdiğimizde karşımıza teslim ol yazıları ve bir adet indirme linki çıkıyor. Bu linkten Sunshine isimli bir RAR dosyasını elde ediyoruz. Sunshine RAR'ının içinden de first.jpg isimli bir görsel, first.wav isimli bir ses dosyası
Amına koyayım, halbuki Hugola'nın hiçbir alakası yokmuş değil mi? Kanala eklenmiş, herkes virüs diyorlarmış. <laughs>
ve second isimli bir RAR çıkıyor. <coughs> Düzenli ve temiz bir şekilde devam etmek için kendime first ve second isimli iki adet klasör açtım. Ve first isimli dosyaları first klasörüne, second isimli RAR'ı da second klasörüne attım. Daha sonra first klasöründeki first isimli görsele girdim ve karşıma yine bir spiral motifi çıkmıştı.
Roy Colt diyorlar. Roy Colt ne la?
Fakat bu seferkinde bir şeyler vardı. Spiralin siyah kısımlarının her birinde O'lar sıfır olacak şekilde Roy Colt yazıyordu. Aklımı daha fazla bulandırmadan bu spiral görselini kapattım ve First isimli ses dosyasını dinlemek için açtım. Ve karşıma şöyle bir şey geldi.
İşte ben hemen çözeyim mi bunu? Kısa kısa uzun. Kremci 100 kişi abonelik hediye etmiş. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Bu dinlediğiniz şey sesli Morse kodları.
Bomba oyunu. <laughs> Marta'da hatırladınız mı Marta'da benim Morse alfabesi kısmını? Dur bak çözeyim mi hemen?
Şey geldi.
Kısa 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 kısa. Bunu ben çözemem.
Bu dinlediğiniz şey sesli Morse kodları.
Çözemem.
Bu Morse kodunun bizlere ne anlatmak istediğini bulmamız için onu bir çeviriciye atmalıydım. Öyle de yaptım ve pek yabancı olmayan bir şeyle karşılaştım. Roy Colt.
Allah Allah, bunun böyle sitesi mi varmış da? Lan biz boşuna uğraşmışız. Sitesi varmış direkt.
Yine bu isim önümde duruyordu. Bu kadar çok tekrarlandığına göre bu ismin bu gizemi çözmek için önemli anahtarlardan biri olduğu her şekilde belliydi. Roy Colt ismini notlarıma kaydedip Sunshine RAR'ından çıkan bir diğer RAR dosyası olan Second klasörüne attığım Second isimli RAR dosyasına yöneldim.
Sunshine Güneş.
Fakat sorun şu ki Second isimli RAR dosyası şifreliydi.
Roy Colt yaz kardeş.
İşte şimdi her şey daha da zorlanmıştı. Ama mutlaka çözülmesi gerekiyordu.
Roy Colt.
Daha sonra Sun 90S'e atılan ikinci videoya baktım.
Baba Roy Colt'u denedin mi?
Bu videoda üzerinde FBI logosu olan bir VHS kasetini oynatıcıya takan birini görüyoruz. Ardından televizyon ekranının glitchlendiğini görüyoruz. Videonun açıklamalarındaysa bizi yeni binary kodları karşılıyordu. Bu yeni binary kodlarını da text'e çevirdiğimizde sadece sesi aç, o geliyor yazan bir paragraf ve yeni bir indirme linkiyle karşılaştım. Bu linkten de Third isimli bir RAR dosyasını indirdim. Third isimli yeni bir klasör açtıktan sonra Third RAR'ını bu klasöre açtım. Böylece klasör sayım 3'e yükselmişti. First, Second
Hugola bayağı uğraşmış bunun için harbi la.
ve Third. Yani birinci, ikinci ve üçüncü. Third RAR'dan Please Password isimli bir RAR dosyası ve Third isimli bir metin belgesi çıktı. Tabii ki de Please Password isimli RAR dosyası şifreliydi. Bir ipucu bulma umuduyla Third isimli metin belgesine girdim ve burada yeni binary kodlarıyla karşılaştım.
Aha.
Bu binary kodlarını da text'e çevirdiğimde SFL ve hemen yanında iki adet boşluk bulunan, hemen altındaysa boşluktaki yerleri doldurunuz ve dosyayı açınız yazan bir yazıyla
SFL Roy Colt. 2 tane 0. SFL 00.
karşılaştım. Uzun bir süre burada düşündükten sonra pek işe yarar bir şey bulamadım ve Sun 90S kanalındaki .avi isimli son videoyu izlemeye koyuldum. Bu videoda tıpkı diğerleri gibi bir VHS görüntüsüydü. Fakat diğerlerinden tek farkı tamamen karanlık olması ve içinde 668 876 yazan bir kod bulundurmasıydı. Bu şifreyi ilk olarak Second RAR'a girmeye çalıştım. Fakat doğru şifre bu değildi. Peki öyleyse bu kod tam olarak neyin nesiydi?
Tamam işte o S harfler şeyi ne yazıyordu? Bak çözdüm size. Ne yazıyordu? S F L S F L L S F L olmuyor. Dur bakayım. S F L. Tamam çözdüm baba. S F L L S S S S L S S L yazacak. S S L yazacak. İzle kardeşim. İzle.
Yazan bir kod bulundurmasıydı. Bu şifreyi ilk olarak Second RAR'a girmeye çalıştım.
İzle. İzle bak tek attım.
Fakat doğru şifre bu değildi. Peki öyleyse bu kod tam olarak neyin nesiydi?
Bak S F L hepsi farklı. S F L L S S. O zaman L S S yazacak evet. S F L L S S L S S.
Uzun bir araştırmadan sonra bu koddan herhangi bir ipucu yakalayamadım. Daha sonra bu kodu notlarıma kaydedip devam ettim. Tüm ipuçlarını tüketmiştim. Elimde şifreli olan 2 adet RAR dosyası, bir kod ve Roy Colt ismi bulunuyordu. Acaba Roy Colt isminde bir kişi var mı diye düşünmeye başlamıştım.
Hayır. R Y C L D mi acaba? Yok. Abi yok mu acaba yok?
Daha sonra Roy Colt ismini Google'dan araştırdım. Çıkan sonuçlara bakarken tıpkı spiral görselindeki gibi O'ların yerine sıfırlarla yazılmış Roy Colt isimli bir Twitch ve Reddit hesabıyla karşılaştım.
Twitch.
Bu iki hesabı iyice kontrol ettikten sonra hesaplarda bulunan bir YouTube kanalı sayesinde bunların aynı kişiye, daha doğrusu Roy Colt'un kendisine ait olduklarını doğruladım. Evet, Roy Colt gerçekten de bir kişiymiş. Daha sonra Roy Colt'un YouTube kanalını kontrol etmeye başladım. Ve bingo! Roy Colt'un YouTube kanalında yeni binary kodlarıyla karşılaştım.
Sen ona aşıksın.
Roy Colt'un kanalında tam 48 tane herkese açık video bulunuyordu. Fakat bu videoların sadece 3 tanesinde binary kod bulunuyordu. Bu yeni bulduğum binary kodlarını da text'e çevirdikten sonra 21, 11 ve 2005 sayılarıyla karşılaştım. 21, 11, 2005. Evet, hiç şüphesiz bu bir tarihti. Bu bulduğum değerleri tarih formatıyla notlarıma yazdım. Daha sonra bu tarihi elimdeki Second isimli RAR dosyasına şifre olarak girdim. Ve bingo!
Lan doğum günü mü?
Second RAR'ın şifresi bulunmuştu. Second RAR'ın içinden ayrıyetten Second isimli bir klasör daha çıkmıştı. Bu klasöre girdiğimde ise Don't Read isimli bir metin belgesiyle karşılaştım.
Hemen açıyoruz.
Peki ben bu uyarıya uydum mu?
Hayır.
Hayır. Büyük bir şehvetle Don't Read isimli metin belgesine girdim.
Ve karşıma bir Instagram hesabı adresi ve yeni binary kodları çıkmıştı. İşte bu sefer büyük gelişme kaydettiğimiz kesindi. Bu binary kodlarını da text'e çevirdikten sonra ekteki
Sonunda Trendyol reklamı falan çıkıyormuş. <laughs>
hesabı istek gönderip mesaj olarak 21.11.2055 yaz yazan bir mesajla karşılaştım.
Ekteki hesaba istek gönderip mesaj olarak 21.11.2055.
Bu Instagram profiline girdiğimde ise bu profilin Roy Cold'a ait olduğunu gördüm. Burada biraz tuhaf hissetmiştim. Zaten Roy Cold'un Instagram hesabını Reddit'inde görmüştüm. Ve şimdi bu profile buradan tekrar ulaşmak biraz tuhaf gelmişti. Üstelik profilin biosunda SFL23
Aha, SFL 23'müş lan.
yazıyordu. Bu size de tanıdık geldi mi?
Sivas Fen Lisesi lan. Lan!
Önceki videolardaki binary kodlardan birinde yanında iki adet boşluk bulunan SFL yazısını görmüştük. Buradaki 23 sayısını Please Password isimli RAR dosyasına girdim ve RAR'ı açabildim. Ve RAR'da Finish isimli bir metin belgesiyle karşılaştım. Bu metin belgesinde bizleri yeni binary kodlar karşılıyordu.
Oo.
Ama ondan öncesinde yapmam gereken bir şey vardı.
Buna mesaj atacak.
Roy Cold'un hesabına istek göndermem ve mesaj olarak 21.11.2055 yazmam gerekliydi. Yazılanları yerine getirdim ve beklemeye başladım. Roy Cold'un Instagram hesabında bir tane post bulunuyordu. Fakat hesap kilitli olduğu için bu postu görmem için Roy Cold'un takip isteğimi kabul etmesi gerekliydi. Bu yüzden beklemem şarttı.
Vallahi kardeşim o gizli hesapları inceleyebiliyorlar. Onu da incelerler. Var onun bir taktiği varmış herhalde.
Sabırla beklerken gözüme Roy Cold'un Instagram fotoğrafı takıldı. Tuhaf duruyordu. Bu bir bebek fotoğrafıydı. Ve fotoğrafta tarihe benzeyen sayılarla ve bir saatle karşılaştım.
Öyle diyorlar ya.
Bunların önemli olduğunu düşünerek bu fotoğrafı saklamaya karar verdim. Ve sabırlı bir şekilde Roy Cold'un takip isteğimi kabul etmesini beklerken bir yandan Finish isimli metin belgesindeki binary kodlarını text'e çevirdim. Ve karşıma yine sesi aç o geliyor yazıları çıktı. Fakat burada başka işe yarar bir şey yoktu. Ama benden bir sesi dinlememi istiyordu. Daha sonra Sun90S kanalına geri döndüm ve kanaldaki videoları tekrardan izlemeye başladım. Bu videoların en sonuncusu olan .avi videosunun sesi diğer videoların sesinden çok daha farklı duruyordu.
Arkadaşlar burayı kapatıyorum. Beynimize özel sinyaller gönderiliyor. Bu oyuna dahil olmuyoruz. Tamam, sinyali bozdum şu an. Sinyal bozuldu şu an, sıkıntı yok.
Nokta .avi videosunu MP3 olarak indirip aklıma gelen her türlü
Sağ ol abi, ne demek kardeşim, her şey sizin için. Her şey sizin için kardeşim benim.
şifreleme yollarıyla bu sesten bir şeyler bulmaya çalıştım. En son bu sesi spektrum analizörüne verdiğimde ise şöyle bir şeyle karşılaştım.
Oo, amına koyayım. Son 90 STTPS.
Bu bir YouTube videosu linkiydi. Bu linki arattığımdaysa karşıma Roy Cold'un kanalındaki liste dışı bir video çıktı. Bu videoda tıpkı diğerleri gibi rahatsız edici bir sese sahip
Buldum. O ne la?
Aç sesi aç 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 sesi aç aç.
Bu ne amına koyayım? Ne alakalı?
VHS kaydıydı. Açıklamalarında da binary kodlar vardı. Bu videoyu da aynı şekilde MP3 olarak indirdim ve spektrum analizörüne attım ve bununla karşılaştım.
Bunu bozmamız lazım. Bu ince bir sinyal çakıyor çünkü bu biraz sıkıntılı arkadaşlar.
Bu bir indirme linkiydi. Bu linkten K isimli bir RAR dosyasını indirdim. Bu RAR şifresizdi. Ve içinde böyle bir RAR dosyası ve K isimli bir klasör vardı. Bu K klasörünün içinde de böyle bir ses dosyası vardı. Bu ses dosyasını spektrum analizörüne attım ve önüme Help This Person, Roy Cold ve parantez içinde son yazan bir yazı belirdi. Bu parantez içindeki son yazısını K-RAR'ından çıkan RAR dosyasına şifre olarak girdim.
Abi.
Bu RAR'dan hmm isimli bir klasörle, bu klasörün içinden de büyük harflerle son isimli bir metin belgesiyle karşılaştım.
Son mu san mı acaba? Her şey İngilizcesi san bu yani.
Bu metinde evet sona hoş geldin.
Ha, sonmuş.
Daha fazla uğraşmanı istemediğim için Türkçe yazmayı tercih ettim. Roy Cold kanalındaki kalpli yorum sayısına bak bakalım kaç tane var yazıyordu. Ve ben de Roy Cold'un kanalına girip bütün kalpli yorumları incelemeye başladım. Kalpli yorumların sayısı 63'tü. Elimde sadece bu 63 sayısı vardı.
Urfa.
Daha sonra aklıma Roy Cold'un kanalındaki liste dışı videonun açıklamalarında bulunan binary kodlar geldi. O kodları hemen text'e çevirdim ve karşıma yine bir indirme linki ve şu anda gördüğünüz siteden alınıp değiştirilmiş Lorem Ipsum açıklaması bulunuyordu.
Daha sonra binary kodlarından elde ettiğim indirme linkinden Fort isimli bir ses dosyasını indirdim. Ve bu sesi spektrum analizörüne attım. Ve tahmin edin ne oldu? Yeni bir indirme linkiyle karşılaştım.
Baya uğraşmışlar la.
Bu linkten de Sound isimli bir RAR dosyasını indirdim. Ama bu RAR kilitliydi. Daha sonra notlarıma baktım ve Roycold'un kalpli yorum sayısı olan 63 sayısını gördüm. 63'ü şifre olarak RAR'a girdikten sonra Sound RAR'ını açabildim. Sound RAR'ında Sound isimli bir klasör ve bu klasörün içinden böyle bir ses dosyası çıktı. Gelin bu sesi bir dinleyelim.
Oh, çok sıkıldım ben.
Evet, bu Hugola'nın sesi.
Bu şey ha Hugola mıymış lan, ben de Geze hey titonga. Onun sesine benziyor la.
Bir dinleyelim.
Oh, çok sıkıldım ben.
Evet, bu Hugola'nın sesi. Ve bu ses kendisinin Çok Sıkıldım isimli videosuna ait. Ve
Sıkıldığı için mi yapmış bunu?
sona geldik. Sona geldik diyorum çünkü bundan sonra ne bir indirme linkiyle ne de bir binary kodla karşılaştım. Gerçekten bu gizemin sonu bu muydu? Ama burada çözülmemiş şeyler de vardı. Mesela binary kodlarını text'e çevirdiğimizde bizden Roycold'a takip isteği atmamızı ve ona mesaj olarak 21.11.2055 yazmamız gerektiği söylenmişti.
Ha, geri dönüş yapmadı mı?
Peki ya Roycold'un Instagram hesabının gizemli kodlar bulunduran fotoğrafına ne demeli? Evet, belki bu gizem burada noktalanmıştır. Ama bana sorarsanız bence hiçbir şey bitmiş değil. Şimdilik videoyu burada bitireceğim ve Roycold'un takip isteğimi kabul etmesini bekleyeceğim. O zamana kadar görüşmek üzere.